Çünkü yaşamak gibi bir şeydi yaptığı. Anasız bir tay gibi coşkun ve hüzünlü. Akşamın dinginliğini otluyordu o zaman. Her sabah denize çıkar, bir elma yerdi. Hüznünü ve çılgınlığını elmanın. Gözünü yumsan ağzında duyarsın. Ellerine bakma artık. Çünkü kar yağıyor, çılgın, hüzünlü. Büyük kentleri de düşünse, rahatlasa. İşte her şey nasıl haince karıştırılmış. Kirli çamaşırlarla sabunlar ayrı semtlerde. Saatin sonunda meydan. Suyun sonu ileride. Böyle yaşamak zordur elbet, anlıyorum. Çılgın ve hüzünlü. Çünkü bakışları yazda geçmiş bir geceyi andırıyor. Yaşanmış mı, Temmuz'da mı belli değil. Çılgın ya da hüzünlü. Şimdi dolaşıp duruyor aramızda. Kıpkırmızı bir duygu olarak. Doğudan batıya bir yüz halinde. Çılgın ve hüzünlü. Biraz dağ yollarını öğrenmesi gerekir sanırım. Kahır çeker mekkari katırları gibi. Onlar ki hiçbir şeyleri yok. Korkunca çılgın, sevinince hüzünlü. Kar dindi. Gerçekten dindi. Ellerine bakabilirsin artık.